Merhaba arkadaşlar, hepiniz satranç dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde beyaz renklerle uygulayabileceğiniz İngiliz açılışının hamlelerini ve ana fikrini konuşacağız. Hemen hamlelerine geçelim. Beyazlarla oyuna merkez piyon hamleleri yerine kanat piyonlarından C piyonu ile oyuna başlarsanız İngiliz açılışının belirleyici hamlesini yapmış olursunuz. İngiliz açılışı kanat piyon hamlesi ile başlıyor olmasına rağmen merkeze yönelik bir hamledir. Merkezdeki beyaz karelerin kontrolünü amaçlar. Özellikle E4 ve tabii ki de D5 başta olmak üzere. Beyazlar gelişim planını buna göre şekillendirir. Dolayısıyla atını C3'ten çıkacak. F1 filini ise G3 hamlesi sonrası Fianchetto gelişim ile oyuna çıkacak. Yani G2'ye gelecek ve beyaz karelere bakacak. Burada siyahların birden fazla cevabı var. Ben size birkaç tanesini göstermek istiyorum. Siyahlar C5 oynayarak simetrik bir karşılığı verebilir. Beyazlar at C3 gelişim hamlesi, at C6 simetrik cevap, G3 fili G2'ye gelmek için G6 fil G2 fil G7. Adından da anlaşılacağı üzere bu devam yolunun adı İngiliz açılışının simetrik devam yolu. Çünkü iki tarafta birbirinin aynısı hamleler yaptı. Tabii ki siyahlar bu simetriyi bir an önce bozmalı. Çünkü her konumda beyazlar bir adım önde olacağı için avantaj sahibi beyazlar olur. Siyahlar bu simetriyi bir an önce bozmak zorunda. Beyazlar buradan itibaren isterse at F3 ile devam edebilir, isterse E4 at E2 ile Botvinnik devam yoluna giriş yapabilir. Bildiğiniz gibi açılışların içinde devam yolları, o devam yollarının içerisinde de küçük büyük devam yolları oluşmaktadır. Dolayısıyla açılış hamlelerini incelerken kaybolabilirsiniz. Gözünüzde büyütmeyin. Önemli olan ana fikri bilmek ve taşların gelişim karelerini doğru uygulamak. Simetrik devam yolu ile ilgili birazcık konuşmak isterim. Beyazın ana amacı D5 karesi başta olmak üzere merkezdeki beyaz kareler üzerine kurulu bir oyun sergilemekti. Ve bu oyunda beyazların erken safhada, erken hamlelerde ilginç bir uygulaması da var. Kale B1 hazırlık hamlesi, A3 hazırlık hamlesi sonrası B4 ile vezir kanadında bir operasyon başlatabilir. Çünkü İngiliz açılışı vezir kanadı odaklı bir açılıştır. Merkeze yönelik olsa da hem merkez hem de vezir kanadını kapsayan hamleler içerir arkadaşlar. Şimdi başka devam yollarını göstermek istiyorum. Beyazlar C4 İngiliz açılışı, siyahlar da merkeze E5 ile cevap verebilir. Beyazlar at C3 yine, at F6 gelişim, yine G3 hamlesi, Ve burada siyahlar isterse fil B4 oynayabilir. Bu da çok garip gelecek size ama ters renklerle Sicilya savunması oluyor arkadaşlar. Sicilya savunmasını beyazlarla oynuyormuş gibi olduk. Bu yüzden fikirler aşağı yukarı tabii ki aynı. Yine merkeze yönelik bir oyun planı kuracak ve beyazların tüm dikkati hem D5'teki merkez karesi hem de vezir kanadındaki operasyonel hamleler olacak. Atı F3'e çıkmadan önce E4 sürüşü mümkün mü değil mi diye kontrol etmeniz gerekiyor. Çünkü bu piyon sürüşü atınızla ilgili problem yaşamanıza neden olabilir. Bu yüzden fil G2 sonrası D3 ile devam edebilir ve atı F3'ten geliştirebilirsiniz. İngiliz açılışıyla başlayıp diğer savunmalara da dönüşebilen sistemler de var. Mesela C4'e at F6 esnek gelişim hamlesi, at C3 ve G6 ile siyahlar devam ederse Şahint savunmasına giriş yapmış oluyor. G3, fil G7, fil G2 hamlelerinden sonra Fianchetto'lu Şahint konumu oluşuyor. İki tarafta Fianchetto'lu gelişim yaptığı için oyun İngiliz açılışıyla başladı ama Fianchetto'lu Şahint savunmasına döndü. İsimler çok önemli değil arkadaşlar. Önemli olan hangi amaca yönelik hangi fikirlerin uygulandığıdır. Taşların gelişim kareleridir. İşte Rook'tan sonra E4, D6, at F3, D4 ile merkez alarak siyahlar devam edebilir. Yine İngiliz açılışıyla başlayıp vezir gambitine dönüşebilen de konumlar var. İşte C4, E6, at F3 diyelim. Bakın D5 vezir gambitine dönüyor. Siz burada yine sadık kalıp filinizi fianchetto geliştirmek isterseniz olabilir. Bu da Katalan oyununa dönüş olacak. At F6, fil G2, fil E7, Rook ve Katalan açılışı diyebiliriz. İngiliz açılışıyla başladık. Katalan açılışına döndü. Dönebilir. Bir başka örnek vermek istiyorum. Yine C4 ile başladınız ama siyahlar kalktı F5 hamlesini tercih etti. Bu da Hollandalı savunması oluyor arkadaşlar. İlginç bir savunmadır. F piyonu şahın güvenliği açısından risk taşıyan bir hamledir. Dolayısıyla günümüzde çok tercih edilmez. Ama çok tercih edilmemesi o savunmanın ya da açılışın kötü olduğu anlamına da gelmez. Açılışlarla ilgili şu sözü her zaman ben söylemeyi severim. İyi ya da kötü açılış yoktur. İyi ya da kötü çalışılmış açılış vardır. Dolayısıyla siz açılışın Ana devam yolunu, açılışın gelişim planını ve peşinden koşulan ana fikri biliyorsanız o açılışla ilgili çeşitli tuzaklar mutlaka vardır. Açılış tuzakları. Onları da biliyorsanız sorun yaşamazsınız. Geriye birkaç tane örnek maç bakmak kalıyor. Birkaç tane örnek maç bakarak da açılışla ilgili artık oynanabilir kıvama gelmiş olursunuz. Hazır olursunuz arkadaşlar. Oynadıkça da o açılışın sizin karakteristik yapınıza uygun olup olmadığını görür ve ona göre karar verirsiniz. Çünkü kimimiz daha agresif oyunlar oynamayı sevebilir, daha açık oyunlar, daha böyle taktiksel oyunlar oynamayı sevebilir. Kimimiz de daha konumsal, işte bu şekilde merkezin biraz daha esnetildiği, daha böyle stratejik manevraların hakim olduğu sistemler tercih edebilir. İngiliz açılışı ile Reti açılışı birbirine çok benzer. Reti açılışı da ilk hamlede at F3 ile oyuna gelişim göstermektir. Ama hamlelerine bakarsınız, hamleler de aynı. Yine C4, yine G3, yine fil G2 ile devam ediyor. Merkezle ilgili D3'ten sonra E4 fikri var Reti açılışında. En temel fark bu diyebiliriz. İngiliz açılışında D piyonu çoğunlukla D4'e gider. Bazı devamlarında D3'te de kalır. Ama unutmayın C4'ten sonra diyelim ki şöyle oynayalım. Kale B1, A3, B4 fikrini lütfen unutmayın. Çünkü vezir kanadına yönelik bir operasyon planlaması gerekiyor beyazların. Mutlaka maçta bakmanız gerekiyor arkadaşlar. İngiliz açılışı sizlere önereceğim bir açılıştır. Sağlam bir açılıştır. Büyük problemlerle karşılaşmazsınız. Önünüzü görebileceğiniz bir açılıştır. Oynayıp denemenizi öneriyorum arkadaşlar. Çalışmamız böyleydi. Bir başka çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.